Hepinize merhaba dostlarım, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. LoL ve T F T on iki nokta altı yama notlarıyla sizlerle birlikteyim dostlarım. Epey bir aradan sonra sonunda yama notları çıktı ve ben de sizlerle birlikte bunları değerlendiriyor olacağım. Oldukça kabarık bir yama notu, e, listesi bizi bekliyor arkadaşlar. Özellikle T F T için çok çok kalabalık bir listemiz var. E, T F T'yi bekleyen arkadaşlar, merak eden arkadaşlar videoyu ileriye sarabilirler. LoL'ü bekleyen arkadaşlar ise videoyu buradan itibaren izleyebilirler arkadaşlar. Yamamız yarın tüm sunucularda olacak. Daha doğrusu salıyı çarşambaya bağlayan gece tüm sunucularda olacak. O yüzden bu gece yarısı, yani sizler bu videoyu izledikten sonra bu gece yarısı güncellemeniz gelecek ve on iki nokta altı yamasını oynamaya başlayacaksınız. Yaklaşık olarak bir aylık bir bekleme süresinin ardından geldiği için bu yama ve bundan sonra da yamaları yine bir ay bekleterek getirmek istedikleri için ileride yamalar nasıl olur, nasıl şekillenir bilemiyorum ama geldiğinde bayağı kalabalık bir şekilde gelecektir. Çünkü bir ay boyunca biriken yama olacak. Aslında iki haftada bir yama yapılması oyun için çok çok daha sağlıklı ve doğru. Niye diyecek olursanız acil değişilmesi gereken şeyler olabiliyor. Anlık değişimler yapmaları gerekebiliyordu ve burada müdahale edebiliyorlardı. Şimdi bir aylık bir değişim çok büyük problemler yaratacaktır. Bir karakterin bir ay boyunca metada kaldığını düşünün. Aşırı derecede O P bir şekilde. Bu bizlere sorun yaratabilir. Bakalım nasıl olacak? Ee, eğer bu şekilde bir karar alırlarsa bizleri ne gibi sorunlar bekliyor? Biz de sizlerle birlikte göreceğiz. Şimdi gelelim değişimlere arkadaşlar. Öncelikli olarak ayağı çabuk rününde bir takım değişiklikler var. Ayağı çabuk rünün arkadaşlar iyileştirmesi on ile yüz arasında artı, e, sizin taban saldırı gücünüzün yüzde kırkı artı yetenek gücünüzün de yüzde otuzunu alıyormuş eskiden. Şimdi artık on ile yüz arasında taban saldırı gücünüzün yüzde otuzunu ve yetenek gücünüzün de yüzde yirmisini alacak şekilde azaltıldı. Bilginiz olsun. Koridor aşamasında nefes alabilmek adına çok güzel oluyordu ayağı çabuk rünü. Ben özellikle Senna'yı çok fazla tercih ediyordum ayağı çabukla birlikte. Ha, yine oynanılır ama dediğim gibi, e, birazcık daha sorun yaşayacaksınız. Öte yandan gelelim rünlerimizden biliyorsunuz. E, kan tadı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam e, rünün adı. E, bu rünümüzde yine değişiklik var arkadaşlar. E, can çalması stack başına yüzde altıdan maksimum yüzde dokuza çıkıyordu. Artık yüzde dörtten maksimum yüzde altıya çıkacak. Bilginiz olsun. Riot bu yama can çalmaya ağır bir nerf getirmek istiyor. Onu da söyleyeyim. Getirmek istiyor değil, direkt getiriyor hatta. Öte yandan artık yeni bir etkisi var. Maksimum stack'e ulaştığında size ilave olarak yüz can vermiş olacak. Bilginiz olsun dostlarım. Vampir asanın can çalması yüzde ondan yüzde sekize düşürüldü ve vampir asanın içerisinde bulunduğu tüm eşyaların da aynı şekilde can çalması gördüğünüz gibi azaltıldı. Öte yandan burada ölümsüz kalkan yayın da kazandırdığı kalkan iki yüz yetmiş beş ile altı yüz elli arasındayken iki yüz yetmiş beş ile yedi yüz arasında çıkartıldı. Ölümsüz kalkan yay çok O P bir eşya değildi açıkçası. Birazcık burada kazandırdığı kalkanın artmış olması güzel. E, Mystic pasifi de arkadaşlar beş saldırı gücü ve elli can verirken artık beş saldırı gücü ve yetmiş can sunmuş olacak bizlere. Bu oldukça güzel. Ölümsüz kalkan yayı birazcık daha metaya sokacaktır.
Öte yandan Ornn'un da yine geliştirdiği eşya içerisinde can çalma bulunan eşya da e, yine aynı şekilde yüzde ona düşürülmüş oldu can çalması yüzde on ikiden. Öte yandan mükemmel avcı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bunun adı açgözlü avcı da olabilir. Muhtemelen açgözlü avcı. İşte o can çalma veren. Onu kaldırıyorlar. Yerine arkadaşlar ganimet avcısı diye bir rün getiriliyor. Bu rünün olayı şu. Siz yine farklı birimleri kat, katlediyorsunuz. Yine diğer rünlerde olduğu gibi. Her birim başına size ilave yetmiş altın kazanıyor. Farklı öldürdüğünüz her birim başına da sizlere e, yani her bir birim başına da yirmi gold şeklinde artıyor. Atıyorum takım, rakip takımda Ahri var, Lux var, Senna var. Ahri'yi kestiniz yetmiş altın aldınız. Senna'yı kestiniz doksan altın alıyorsunuz. Ardından Ashe'i kesiyorsunuz yüz on altın alıyorsunuz. Bu şekilde yirmişer yirmişer artarak devam etmiş oluyor. Bilginiz olsun. Tabii full stack yaptıktan sonra e, stabil olarak sizlere ilave o altını kazandırmaya devam ediyor. Oldukça güzel bir rüne benziyor. Biz de sizlerle birlikte göreceğiz. Yani çok fazla skor almanız, çok fazla rotasyon yapmanız sizlere karşılığını çok daha fazla altın kazandırarak vermiş oluyor. Bunlar rünler hakkındaki ve eşyalar hakkındaki değişimlerimize. Gelelim şampiyon değişikliklerine. Hecarim nerfleniyor arkadaşlar. Q'sunun e, saldırı hasarı altmış ile iki yüz sekiz arasındayken ve taban saldırı gücünüzün yüzde seksen beşini alıyorken artık altmış ile yüz seksen arasında yine taban saldırı gücünüzün yüzde seksen beşini alıyor. Burada e, geç oyunda birazcık daha darbe vurmuşlar Hecarim'in Q'sunun. Öte yandan E'sinin minimum hasarı otuz ile yüz on arasındayken ve taban saldırı gücünüzün yüzde elli beşini alıyorken e, artık otuz ile doksan arasında ve taban saldırı gücünüzün yüzde elli beşini alıyor yine. Taban saldırı gücünüz konusunda okey ama yine geç oyununda Q'sun, pardon E'sinin bir nerf yediğini görebiliriz. Öte yandan maksimuma ulaştığında da E'niz maksimuma ulaştığında ise altmış ile iki yüz yirmi arasında ve taban saldırı gücünüzün yüzde yüz onunu alıyor. Do eskiden artık şimdi altmış ile yüz seksen arasında ve taban saldırı gücünüzün yüzde yüz onunu almış oluyor. Yine geç oyununa da burada E'nizin darbe vurmuşlar. Hem minimumda hem maksimumda bilginiz olsun. <clears throat> Trine'e gelecek olursak E yeteneğinin her kritik vuruşunu, vuruş başına bekleme süresinin azalması arkadaşlar. bir saniye iken şampiyonlara karşı iki saniye iken artık sıfır nokta yirmi beş yetmiş beş saniye ve şampiyonlara karşı da bir buçuk saniye olacak şekilde düşürüldüğünü görüyoruz. Öte yandan ultisinin bekleme süresi de yüz on ila doksan saniye arasındayken yüz otuz ila doksan saniye arasında düşürülmüş. Erken oyunda çok büyük darbe vurmuşlar. Try'in erken oyunda kartopu etkisi kazanmasını istemiyorlar. Ultisinin epeyce bir uzun süre olmaması Try için büyük sıkıntılar yaratabilir. Özellikle Try'in ultisini bilmediğiniz her pozisyonda üzerine gidebilir ve skor kovalayabilirsiniz. Öte yandan buff'lara bakacak olursak arkadaşlar Darius'un ultisinin taban hasarı yüzde üç yüz arasındayken artık yüz yirmi beş ile üç yüz yetmiş beş arasına çıkartılmış. Gerçekten lazımdı Darius'un buff'ı. Bravo Riot, tebrik ediyorum. Yani Darius'un ultisinin hasarını arttırın, tamam mı? Arttırın. Adam Birisini öldürsün ki kolayca beş siteye ulaşsın, etrafındakileri de takır takır kesebilsin. Kesinlikle lazımdı. Tebrik ediyorum cidden. Nidalee'ye gelecek olursak arkadaşlar, W'sunun çalı içerisindeyken e, insan formunda mana bedeli kırk ila altmış arasındayken otuz ila elli arasına düşürülmüş. Öte yandan W'sunun kaplan formundayken de sanıyorum atılma menzili iki yüz yirmi beşten iki yüz elliye çıkartılmış. Bu da gayet güzel. Daha uzak mesafeden atılabilmesini sağlayacak. E yeteneğinden bahsedecek olursak ise E yeteneğinin bu e, yine insan formundayken diye düşünüyorum. E, o menzili, iyileştirme menzili altı yüzden dokuz yüze çıkartılmış. Öte yandan mana bedeli de elli ile doksan arasındayken elli ile yetmiş arasında düşürülmüş. Sık sık E yeteneği kullanabilecek karakter bu sayede. Hoş, güzel, hoşuma gitti. Azir'e gelecek olursak seviye başına canı doksan ikiden yüz beşe çıkartılmış. Jax'ın yine taban canı beş yüz doksan üçten altı yüz on beşe çıkartılmış. Öte yandan W'sunun da taban hasarı kırk ile yüz seksen arasındayken elli ile yüz doksan arasına çıkartılmış. Gerçekten Jax'ın da buff'a ihtiyacı vardı. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani Riot, bilmiyorum. <laughs> Yorum yapamıyorum. Oyun içerisinde kaos yaratacak top lane karakterleri. Gelelim arkadaşlar Rengar değişikliğine. Rengar'da e, mini diyemeyeceğim. E, o da güzel bir rework yiyor. Tabii ne derece iyi olur, ne derece kötü olur bunları oyunda göreceğiz. E, ben P B sunucusunda da henüz test etmediğim için yorum yapamıyorum. Gelelim değişikliklerine arkadaşlar. Pasife. Eskiden biliyorsunuz sizlere şöyle bir etkisi vardı. Siz çalıdan atladığınızda bir yük kazanıyordunuz. Eğer sıfır yükseniz. Şimdi artık e, daha öncesinde e, eğer çalıdan atladıysanız tekrar bir yük kazanamıyorsunuz. Ama çalıdan atlamadıysanız e, sıfır yükten bir yüke çıkabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ama dediğim gibi daha öncesinde atladıysanız yakın zaman içerisinde bunu yapamıyorsunuz. Öte yandan e, sizin pasifinizin de bu e, savaş dışındaki e, yenilenmesi sekiz saniyeden on saniyeye çıkartılmış. E, kemik diş kolyenin de bekleme süresi bir buçuk saniyeden üç saniyeye çıkartılmış. Öte yandan çalıdan çıkışınızdaki atılma menzili sanıyorum. Yok, e, atılma süresi mi? sıfır nokta üç ile sıfır nokta kırk beş saniye arasındayken sıfır nokta otuz beşe sabitlenmiş. Atılma menzili de yedi yüz yirmi beşten yedi yüz elli dörde at-, e, çıkartılmış. Daha uzak mesafeden atılabilecek. Ee, öte yandan diğer şeylerin bekleme süresi kısalırken artık çalıdan her atlamanızda yük kazanamayacaksınız. Bu da bir dezavantaj yaratır tabi haliyle. Yani çalıda bir oyun yapabilme ihtimaliniz azalmış oluyor. Ama daha uzak menzilden atılabildiğiniz için bir avantaj kazanıyorsunuz. Öte yandan Q'sunun arkadaşlar artık şöyle bir olayı var. Siz her kritik e, vuruş eşyası aldığınızda her bir yüzde bir kritik vuruşa yüzde altmış altı ilave hasar kazanıyorsunuz. Bu sayede de daha fazla vuruş yapıp yani daha fazla hasar uygulayabiliyorsunuz rakibinize kritik eşyalarıyla. Size diyor ki kritik build yap kısacası. Öte yandan bunu kuleye karşı da uygulayabiliyorsunuz. E, fakat bitkilere karşı Q'nuzu kullanamıyorsunuz diyor. Haberiniz olsun. Bu işte can veren bitki, öte yandan e, sizi bir yerden bir yere atan bitki var ya, onlara karşı uygulayamıyorsunuz. E'sine gelecek olursak bolamız biliyorsunuz. E, bunun da artık e, atılırken bir bekleme süresi yokmuş. Öte yandan e, yakınında yüz elli menzil içerisindeki bir rakibi iki saniye boyunca göstermiş oluyor. E'si de böyle bir olayı varmış, artık bilginiz olsun. Yanlış hatırlamıyorsam E'si eskiden göstermiyordu. Şimdi göstermesini sağlıyorlar. Ya da gösteriyorsa da siz yorum olarak belirtirsiniz. Ultisinden bahsedecek olursak arkadaşlar, yakınındaki menzillerin, yakındaki şampiyonların görünür olmasını sağlıyordu biliyorsunuz. Artık gerçek görüş sağlıyor yakınındaki rakiplere ve normal bir vision veriyor yüz menzil içerisindeki herkesi görebilmeniz adına. E, tabii çalının içerisinde saklanıp sanırım Rengar'dan kurtulabileceksiniz. Eğer sizi görmezse ve o menzilin içerisindeyseniz veya sizin dibinize girmediyse e, sizi göremeyecek o çalının içerisinde olduğunuzu, ama yakınıza gelecek olursa sizi görebiliyor. Böyle bir etkiye sahip olmuş Rengar'da. E, yani bilemedim. Oyun içerisinde daha net göreceğiz. Sanki dengeli gibi geldi bana açıkçası. Ama e, sanki çok da fazla hasar çıkartacakmış gibi korkutuyor. Yani avlarsa sizi gerçekten rahatsız edecek. Ama kaçmayı kurtul yani kaçma şansınız varsa da kaçma şansı da sunuyor sizlere. Tabii bunu çok iyi playlemeniz lazım ki, çok iyi bir şekilde oynamanız lazım ki e, Rengar'dan kurtulabilin. Genel olarak Rengar oyuncuları affetmiyorlar yani. O kazandıkları hareket hızıyla bütün her yeri dolaşabildikleri için ve ultisini de bekleme süresini çok fazla kısaltabildikleri için onlar adına dert olmuyor. Yine tek yakalanan birimler e, Rengar'dan kurtulamayacaklar. Onu söyleyebilirim dostlarım. on iki nokta altı yamasında LoL için geçerli olan değişiklikler bu şekildeydi. Yorum olarak da belirtirseniz sevinirim. Sizce ne saçma olmuş, ne güzel olmuş, sizlerle birlikte de değerlendirelim. Şimdi ufaktan T F T kısmına geçiyorum arkadaşlar. T F T kısmını merak eden arkadaşlar da buradan itibaren izleyebilirler. Gelelim bakalım. Caitlyn arkadaşlar bir paralık ünitimiz biliyorsunuz. Saldırı hasarı elliden kırk beşe düşürmüş. Saldırı hızı da sıfır nokta yetmiş beşten sıfır nokta seksene e, art. Burada birazcık da saldırı hızını arttırırken hasarını düşürmeyi tercih etmişler. Kemal'a gelecek olursak onun da saldırı gücü elliden kırk beşe düşürülmüş. Ezreal'ın mistik atışları biliyorsunuz. Onun da saldırı hızı bonusu veriyordu. Onu da yüzde yirmiden yüzde on sekize düşürmüşler. Illaoi'nin atak damage'ini yetmişten altmışa çekmişler. Yine Nocturne'ün de elliden kırk beşe düşürülmüş. Twitch'in de yine saldırı gücü elliden kırk beşe düşürülmüş. Yani bir paralık e, ünitlerin çoğunun saldırı gücünü bu noktada büyük ölçüde nerflemişler. Bilginiz olsun. Onları oynayacaksanız birazcık sıkıntı çekeceğiniz aşikar.
Gelelim Corki'ye. Corki'nin arkadaşlar yani iki paralık ünitlere devam ediyoruz aslında. Onun da saldırı gücü altmış beşten elli beşe düşürülmüş. Bütün herkesin saldırı gücünü bir nerflemişler. Öte yandan o ultisinin hasarı da iki yüz, iki yüz altmış, üç yüz otuz üç iken yüz doksan, iki yüz kırk beş, üç yüz on beş olacak şekilde düşürmüşler. Corki de bu noktada taşıyıcı özelliğini bir tık daha kaybetmiş. Quinn'e gelecek olursak onun da hasarı altmıştan elli beşe, yeteneğin hasarı iki yüz, üç yüz, yedi yüz iken iki yüz, üç yüz, altı yüz elliye çekilmiş. Yani üç level Quinn yapan ben görmedim açıkçası. O yüzden ee, çok şey değişmemiş ama tabi hasarının düşürülmüş olması da burada kendi etkisini yansıtır. Öte yandan e, yetenek biliyorsunuz arkadaki rakiplerin e, atış yapmasına engel oluyordu. iki, iki buçuk saniye ve üç saniye iken e, bu etki süresi artık bir buçuk, iki, iki nokta, yani iki buçuk saniye olacak şekilde düşürülmüş. iki nokta beş diyecektim. Rek'Sai'ye gelecek olursak onun da hasarı altmıştan elli beşe düşürülmüş. Manası da altmış ile doksan arasındayken altmış ile seksen arasına çekilmiş. Sejuani'nin canı yedi yüz elliden sekiz yüz elliye çıkartılmış. Açıkçası şöyle bir bakacak olursak dövüşçülerden bir tek Illaoi burada hasar yemiş. E, dövüşçü kompu oynanabilir eğer Renata'da bir değişiklik yoksa, bilginiz olsun. <clears throat> Swain'e gelecek olursak onun da hasarı kırk beşten kırka düşürülmüş. E, ultisinin hasarı yani kullandığı yeteneğin hasarı iki yüz yirmi beş, üç yüz, dört yüz elli iken iki yüz elli, üç yüz elli, beş yüze çıkartılmış. Swain'e de güzel bir buff. Öte yandan iyileştirmesi de iki yüz yirmi beş, iki yüz elli, üç yüz elli iken iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli olmuş. Aslına bakacak olursanız erken oyunda burada iyileştirme konusunda çok güzel buff gelmiş. Hasar konusunda da yine aynı şekilde buff var. Geç oyunda da hasar konusunda buff var. Yani Swain kompu oynanabilir. Swain taşıyıcı olarak tekrardan oynanmaya başlanabilir. Neden olmasın? Talon'un hasarı elliden kırk beşe düşürmüş. Talon artık iyice sakat kaldı. Warwick'in hasarı elliden kırk beşe, öte yandan iyileştirmesi de hit başına iyileştirmesi otuz beş elli yetmiş beşten otuz beş kırk beş altmış beşe düşürülmüş. Lazımdı böyle bir nerf. Warwick kill'leri artık görmeyeceğiz. Zyra'nın hasarı elliden kırka düşürülmüş. Baya baya bir hasar yediğini, hasarının konusunda azaldığını görüyoruz. üç paralık ünitlere bakacak olursak Ekko'nun da hasarı altmış beşten elli beşe düşürülmüş. Bu ne arkadaş, kimse hasar vuramayacak. Gangplank'in hasarı yetmiş beşten altmış beşe çekilmiş. Gnar'ın hasarı yetmişten altmışa düşürülmüş. Lucian'ın hasarı elliden elli beşe düşürülmüş. Pardon, altmıştan elli beşe düşürülmüş. Malzahar'ın manası otuz ile altmış arasındayken elli ile seksen arasına çıkartılmış. Oo, Malzahar burada büyük darbe yemiş. Sık sık E kullanamayacak. Saldırı hızı sıfır nokta altmış beşten sıfır nokta yediye yükseltilmiş. Öte yandan hasarı da altı yüz, sekiz yüz yirmi beş, dokuz yüz elli iken altı yüz elli, dokuz yüz, bin yirmi beş olmuş. Yani burada demişler ki yetenek kullanacak ama can yakıcı bir yetenek kullanacak. Fakat biz bunun mana bedelini arttırdık. Yani daha az kullanacak ama çok can yakacak. Miss Fortune'ın hasarı altmıştan elli beşe düşürülmüş. Senna'nın hasarı yetmişten altmışa düşürülmüş. Vex'in hasarı elliden kırk beşe düşürülmüş. Kazandığı kalkan beş yüz elli, yedi yüz, dokuz yüzden beş yüz, altı yüz elli, sekiz yüz elliye çekilmiş dostlarım. Zac'e gelecek olursak hasarı yetmişten altmışa düşürülmüş. Öte yandan hasar azaltması yüzde elliden yüzde altmışa çıkartılmış ki fena değil. Hani dediğim gibi dövüşçüler şu an oynanılabilir hale gelmiş. Renata kompu oynanılabilir. Şurada Renata'ya nerf yoksa oynanılır. Bakıyorum Renata'ya nerf yok. Yapıştırın arkadaşlar. Yapıştırın dövüşçü kompu oynayın. En temizi. Alistar'a bakalım. dört paralık ünitler. Saldırı hasarı yüzden doksana çekilmiş onun da. Draven'ın hasarı yetmiş beşten yetmişe. Öte yandan e, kendi ultisinin hasarı da yüz yirmi yüz elli dört yüz iken yüz yüz yirmi beş dört yüze çekilmiş. Draven kompu da burada büyük bir nerf yemiş. Irelia hasarı seksenden yetmişe, manası sıfır ile otuz arasındayken sıfır ile kırka. Öte yandan hasarı da yetmiş beş yüz altı yüz iken altmış doksan beş yüz elliye çekilmiş. Uf, Irelia'yı bitirmişler direkt. Silinmiş yani Irelia şu an. Hayatta el sürülmez Irelia kompuna. Ki lazımdı, Irelia kaç yamadır hükmediyordu. Yeter artık yani. Jhin'e gelecek olursak hasarı doksandan seksen beşe çekilmiş. Kha'Zix'in hasarı doksandan seksen beşe. Sivir'in hasarı yetmişten altmışa. Uf, bu da çok ağır nerf yemiş. Vi'nin hasarı seksenden yetmişe düşürülmüş. Öte yandan beş paralık ünitlere bakacak olursak e, Galio'dan başlayalım. Galio'nun hasarı arkadaşlar yüz elli iki yüz yirmi beş dokuz bin bir iken yüz yirmi beş yüz yetmiş beş dokuz bin bir olmuş. Öte yandan maksimum cana göre hasarı da yüzde altıdan yüzde sekize çekilmiş. Güzel. Yani dövüşçü kompu gördüğünüzde Galio çekebilirsiniz demek istiyor sanırım. <laughs> Öte yandan sersemletme süresi bir, bir buçuk saniye ve on saniye iken bir buçuk, bir buçuk, on saniye olacak şekilde değiştirilmiş. Galio net oynanılır. Jayce'e bakacak olursak hasar doksandan seksen beşe düşürülmüş. Öte yandan e, karakterimizin e, ultisinin hasarı da yüz yetmiş yüz seksen beş yüz iken artık yüz yetmiş yüz yetmiş beş beş yüz olacak şekilde değiştirilmiş. Tabi bu range'lisinin haberiniz olsun. Menzillisinin, yani arkaya koyduğunuz halinin. Ve range'lisinin yine menzillisinin bonus hasarı da kırk beş yetmiş bin iken kırk beş altmış beş yüz olacak şekilde ağır bir darbe yemiş Jayce'de. Jinx'in hasarı seksen sekizden seksene düşürülmüş. Silco'ya bakacak olursak buff'ın süresi full altı saniye iken artık altı yedi on saniye olacak şekilde değiştirilmiş. Öte yandan e, menzili de e, üç yıldızlar kadar mı demek istiyor? Aynen o şekilde arttırılmış. Tahm Kench'e bakacak olursak saldırı hasarı seksenden yetmişe düşürülmüş. Zeri'nin hasarı seksen beşten yetmişe düşürülmüş. Öte yandan e, ultisinin hasarı da on bir yirmi iki kırk dört diye giderken on yirmi kırk olacak şekilde azaltılmış. Sırt diyebilirim. Öte yandan e, bir bug varmış e, attack speed konusunda, onu da sanıyorum düzeltmişler.
Şimdi gelelim arkadaşlar e, sınıfların değişikliklerine. Karakter değişiklikleri bu şekilde. Her karakter en azından bir nerf yemiş ama dediğim gibi dövüşçü kompu şu an oynanılabilir durumda. Malzahar kompu e, oynanılabilir durumda değil gibi gözüküyor açıkçası. El sürülmez. Kha'Zix carry olarak oynayacaksanız oynarsınız ancak çok fazla bir nerf yememiş burada Kha'Zix. E, Kai'Sa'nın da açıkçası nerf yemediğini görüyoruz. Yani Kai'Sa carry falan olarak oynayabilirsiniz Mutant kompunu da. Onun haricinde kim gündeme girer? E, Swain kompu burada gündeme girebilir. Çünkü Swain'in de arada çok güzel bufflandığını görüyoruz. E, Gangplank kompu falan filan bunlar bitti zaten. Suikastçilerden de bir tek Kha'Zix ayakta kaldı. Diğerlerini yapabilmeniz pek mümkün olmayacak. Brand kompu yine e, metada kendini gösterebilir. Bu komplar geri düştüğü için sizlerle birlikte göreceğiz. Gelelim arkadaşlar e, şurada diğer değişimlere. Enforcer'lara bakacak olursak e, aktivesi iki ile dört parçayken artık üç parçada olacakmış. Sersemletme süresi de üç saniyeden dört saniyeye çıkartılmış arkadaşlar. Hextech kompuna bakacak olursak e, bulduğunuz augmentlere göre e, scale olabiliyormuş, artabiliyormuş. Öte yandan bonus kalkan ve büyü hasarı augment başına yüzde yirmi olmuş. Yani augment buldukça artacak vermiş olduğu kalkan ve büyü hasarı. Öte yandan e, taban kalkanı yüz yirmi, yüz yetmiş, üç yüz kırk ve altı yüz iken artık yüz, yüz elli, üç yüz, dört yüz olacak şekilde düşürülmüş. Oo, bayağı ağır darbe yemiş ama augment buldukça artacağı için çok da böyle şey yok. Hani augment buluyorsunuz zaten ilk başta, tamam mı? E, yüzde yirmisini veriyor zaten size. yüz yirmi kalkan kazanmış oluyorsunuz. Anladınız mı? Hani değişen burada aslına bakarsanız ahım şahım bir şey yok. Aynı şeyler. E, bir geç oyunu burada nerf yer, o kadar. Öte yandan e, büyü hasarına bakacak olursak on beş, otuz, altmış, yüz yirmi iken on beş, yirmi beş, elli, seksen olmuş. Yine dediğim gibi e, nerf yemiş ama e, çok az. Çok hissedilir bir şey olmayacaktır. Late game'de çok güçlü. Erken oyunda, yani late game'de de aslında çok güçlü değil. üç augment bulacaksınız. Her biri yüzde yirmi verecek. Belki öyle çok güçlenebilir. Innovator'lara bakacak olursak, mekanik böcek vardı ya bu dolaşan. O mekanik böceğin arkadaşlar e, deme, hasar azaltması yüzde yirmi beşten yüzde yirmiye çekilmiş. Mekanik ayınınki ise yine Innovator'ları beş yaptığınızda onun da bonus saldırı gücü ve yetenek gücü oranı yirmiden on beşe çekilmiş. Augmentlere bakacak olursak sistemsel değişiklikler e, artık aynı, yani üç tane aynı augment'ten görmeyeceksiniz diyor bir turda. Okey. Yani ekonomi augment'i görmeyeceksiniz diyor. üç tane ekonomi augment'i çıkmayacak diyor bir turda size. Öte yandan e, bu augment seçmek için bir süreniz vardı ya. O süreyi de kırk beş saniyeden kırk üç saniye çekmişler birincisinde. İkincisinde ve üçüncü augmentlerde elli saniyeden elli sekiz saniye çekmişler. Hiper yenileme, hiper yenileme modundaki e, seçim süresi otuz beş saniyeden otuz üç saniyeye düşürülmüş. iki saniye <laughs> niye öyle bir şey yaptılar bilemiyorum.
Garip. Öte yandan e, bu çanta augmenti vardı ya, size artık e, üç tane atmayacakmış sanırım. Sibernetiklerin vermiş olduğu kalkan e, zırh otuz kırk beş altmıştan yirmi beş otuz beş elliye düşürülmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Elektroşarjın bir iki üç e, aşamalarında değişimimiz var. Elektroşarjın artık şöyle bir etkisi var arkadaşlar. E, sizler bunu stackleyebiliyorsunuz tur başına sanırım. Tur başına stack, stackleyebildiğiniz için de maksimumda beş stack'e ulaşıyor. Elektroşarjın etkisi bu noktada artmış oluyor. Bilginiz olsun. Yine erken oyunu zayıf, geç oyunu güçlü bir augment haline gelecek. Elektroşarj birin bir seviyesinin etkisi yani altmış iken, altmış hasar vururken artık elli, altmış beş, seksen, doksan beş olarak artıyor. İkinci seviyesinin doksanmış sabit, yetmiş beş, doksan beş, yüz on beş, yüz otuz beş diye artıyor. Üçüncü seviye prizmatiğinki de yüz yirmiymiş, doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen olacak şekilde gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Altın yumurta yine prizmatikte biliyorsunuz yüz altın veriyordu. Artık yetmiş beş altına düşürülmüş. Altın bilet vardı. Yenileme şansı yüzde kırktı. yüzde kırk beşe çıkartmışlar. Gayet güzel. Öte yandan e, mağaza ile alakalı e, bir güncellememiz var. Bonus beş altın veriyordu, artık sekiz altın verecekmiş. Lifelong Learning diyor. Bu neydi hatırlamıyorum ama bonus yetenek gücü veriyordu size eğer yaşarsanız. Bu ikiden üçe çıkartılmış. Sanırım şey, hayatta kalanlar, takım arkadaşın, hayatta kalan takım arkadaşınla alakalı bir durum. Ee, daha fazla yetenek gücü kazansın diye. Luden'e bakacak olursak o da yine tur geçtikçe arkadaşlar e, stackleniyor ve maksimum stack beş stack. beş stack'e ulaştığında sizlere verdiği etki artıyor. E, birinci aşamada yüz iken artık yetmiş, doksan, yüz on, yüz otuz diye gidiyor. İkinci aşamada yüz elli iken yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş diye gidiyor. Üçüncü aşamada iki yüz iken yüz kırk, yüz seksen, iki yüz yirmi ve iki yüz altmış olacak şekilde gidiyor arkadaşlar. Innovator yüreği, e, bunu da gümüşten altına çıkartmışlar çok güçlü olduğu için. E, Innovator ruhu da burada e, kaldırılmış olmuş, bilginiz olsun. Öte yandan e, zengin başlama. <laughs> Bunu da başlangıç altında on ikiden on dörde çıkartmışlar. E, Spotlight ışığı vardı biliyorsunuz. E, statları arttırıyordu. yüzde yüz yirmi beşten yüzde yüze düşürülmüş. E, Sharpshooter'ların hasarı yüzde altmıştan yüzde altmış altıya çıkartılmış o sekme hasarı. E, sis bombası biliyorsunuz gümüş bir augmentti. Bunu da e, etkisini yüzde altmıştan yüzde yetmişe çıkartmışlar. Yordle'larla ilgili burada yine bir değişimimiz var. Bu da gold bir buff'tı. E, Silver'dan Gold'a geçirilmiş pardon. E, dodge'lama şansı yüzde yirmi beşten yüzde otuza çıkartılmış. E, o <laughs> Yordle'ları daha ufak yapıyor, bilginiz olsun. <laughs> Güzelmiş bu bu arada. E, minik titanlar bu Ha, artık diyor ki stage dört altıdan önce etkin olmayacak diyor. Okey. Öte yandan e, Titanic Force diye bir eklenti var burada. Bonus hasar, can başına bonus hasarı yüzde üçten yüzde iki buçuğa çekmişler. E, öte yandan burada Woodland Trinket'ı da e, klon, hani bu klon çıkartıyordunuz ya iki tane. Bu klonların da canını üç yüzden üç yüz altmışa çıkartmışlar. Öte yandan eşyalara bakacak olursak gecenin kıyısı artık arkadaşlar siz görünmez olduğunuzda hasar ve yetenek kullanabilecekmişsiniz. Gayet güzel, bunu da sevdim. Öte yandan e, Radiant Zephyr'e bakacak olursak bu ışıltılı e, zefir, rakibi havaya kaldırmanızı sağlayan eşya. Bunun da arkadaşlar bonus saldırı hızı yüzde yirmiden yüzde ona düşürülmüş, bilginiz olsun. T F T'de oldukça fazla değişim vardı bu arada. Tabi e, dediğim gibi yamalar tek tük gelir ama geldiğinde gerçekten ağır bir şekilde gelir hale getirilmiş. Bunu da burada Riot bize göstermiş ama tabi dediğim gibi e, sıcak değişiklikler yapmak zorunda kalabilirler. Bir şey çok O P olduğu için aniden nerflemeleri gerekebilir. Burada da e, müdahale ettiklerinde insanlar bilgisiz kalabilir belki, bilemiyorum. Normal yamada insanlar daha rahat haberdar oluyordu. Ee, sanıyorum daha az güncelleme yapmak adına böyle bir değişikliğe gittiler ya da bilmiyorum uğraşmak mı istemiyorlar. Ama dediğim gibi ilerleyen zamanlarda daha net göreceğiz arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınız nedir? Beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi bu değişiklikler? Yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.